Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Color, Color aDventure diye yazılıyor bir oyun. Şöyle küp var, şöyle gidiyor yolda. Çarpmadan gideceğiz. Hemen başlıyorum. Ha, böyle bir küpümüz var. Neden ben bu? Aha. Şöyle tıklayınca gidiyor. Aha. Ah. Engelle dikkat ediyoruz bu arada. Çok dikkatli olmalıyız. Dik. Birinci bölüm kolaydı. Paralar geldi, zengin. Dur, interneti kapatayım. Reklam çıkmasın sonra. Ay, oyunun sesi. Başlayalım. Aha, sarı geldi. Aa, fark etmedim. Hızlı gitmeyelim. Bekliyoruz. Hı. Bakıyorum, dinliyoruz. Yoksa... Aa, ben tam... Arkadaşlar, kitabı fark etmez. Bu sefer dik dikkatli olun. Çok dikkatli. Yavaş yavaş da gideyim. Aha, ama gitmişti. Ya arkadaş. Of. Dur, yavaş yavaş gideceğim. Yavaş yavaş diyorum. Ya, çok sinirimi bozdu ikinci. Ne diyor, hızlı gidiyor. Hı. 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 Bitsin. İyi. Hop. Sandık açıldı. Hop, paraları aldık. Hı, kırmızı. O hediye. Ay ay, az kalsın. Vay, döndüm. Hop, açıp gelme yapıyor. Aha, bu ne? Zindan falan var. Camilerde oldu, üstünde şey var. Neyse. Hop. Ben korkuyorum, öldü. Kork. Hop.
Gene sandık açıldı. Para verdiler. yetmiş lira. Aha, içeride şarkı açmış. <laughs> Ne garip. Videoda şarkı açılır mı? Belki açılır. Aa. Hadi kapan açılır. Hmm. Bilmiyorum, bilmiyorum. Hop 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 hop. İki derecede. Nasıl? Ha. Sonunda yeşil bir ay yeşil bir kutu küple gidiyoruz. Ay ben durmuştum. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. K B H. Bu arada sabah bir video attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Hop, ay. Yeşil bir ay küple bitirdim. Sonra sonra. Sonra cevaplı beş yıldız falan verecek. Yıldız vermesi istiyor arkadaşlar. Ay. Az kalsın. Oh, iki de. Aha. <sighs> Sinirim bozuldu. Ya oraya gidiyoruz fark etme. Aa, ben geçmiştim. Bir daha önüme bakacağım. Ben durup gitmiştim. No, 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 no. Araba var sanki araba. Hop hop hop. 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 Ama korkuyorum buradan sonra ölürsem alacağım. Gitti. Bitti. Mavi küpümüzle de bitirdik.
Hop mor. Mor küple devam ediyoruz. Hop döndüm. Aman, ben gitmiştim. Ay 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 ay. Oh. Ah! Arkadaşlar. <laughs> Gittim. Ay az kalsın. Hop. Hop. Arkadaşlar az önce video kaydını durdurdum çünkü ablam geldim. Orada video çekecek. Ee, onunla ben de e, babamgilin odasına geçtim. Ay. Ay gittim be. Neyse. Bakayım. elli paramız yok. on para daha gelirse alabilirim bir tane küp. Hop. Hop döndük dokuz. Hop hop. Sanki soruyu sordu. Ya. Gittim. Sinirim bozuldu. Hop hop hop. Geçtim oradan. Hop. Arkadaşlar. De. Dokuzuncu. Gün. Hop annem. Hop hop.
Ay. Ay ne oldu? Ben gitmiştim ya. Of. Arkadaşlar bu arada e, bu bölüme geçersem videoyu da bitiriyorum. Yavaş yavaş git. Daha mi? Çünkü çünkü e, e, videonun dokuzuncu dakikası on dakikasında bitirmeliyim. Ha, sonra da on bir dakika falan yapınca telefonda yer kaplıyor. Onun yanında da ben de şeyi bitirmek zorunda kalıyorum. on dakikada bitirmem lazım. Ne? Aha, on dakika oldu. Birazdan video bitirme. Bitireceğim. Hop. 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 Bir sefer yavaş olacağım ve geç. Ha arkadaşlar dokuz bölüm isterseniz bir video daha çekeceğim sonra. Yok yarın. Arkadaşlar bu arada videomuzun kadar geldik. Bu kanalıma abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.